Bugün en kırtasiyedeyiz. iki bin yirmi dört P, P kolisi açıyoruz. Q'su güzeldi. Şimdi sıra P'sinde. Batman arabası bu. Her şeyde, her kolide çıkar Batman arabası. Yeşil Ford G T. Bu güzel araba abi mesela. Bu yoksa eğer. King Kuda, bunun beyazı vardı bu sene başında. Bir tane çöp kamyonu. Fantastikleri çok göstermeyebilirim. Çok uzun oluyor. McLaren P bir ve Dodge Charger. Porsche anahtarlık. Koenigsegg Jesko. Bunlar fantastik motor. Bu da bir tane yeşil Mercury. Bunun bir de turkuazı vardı. Bir tane Chevy pickup. Fantastik hoverboard. Bir tane Godzilla çıktı. Nissan Skyline. Chevrolet S S altmış dört. Mazda Miata mavisi. O da bir tane fantastik. Zamak boyalı Aston Martin. Lamborghini Huracan. Bir tane fantastik. Bir tane daha Godzilla çıktı. Gri.
Oo.
Evet. Batmobile Arkham Knight. Tesla Model S. Fantastik helikopter. Silverado. Fantastik. Bu da Gordon Murray. Şu ilk defa geldi galiba bu sene. Kırmızı Porsche, Dodge Viper ve Lamborghini Huracan. T H çıktı. Chevy Impala. Bunlar da fantastik. Biri donat, biri de pasta. İlk katı bitti. G T Race bu çıkmıştı. Bunlar fantastik. Üsttekiler fantastik. Hatta şu şey bıyık oluyor. Bu da Chevy LUV. Bir tane Supra çıktı. Turuncu. Yine bıyıktan çıktı. Bunlar. Şu Lamborghini güzel. Kırmızı Lamborghini. Audi Quattro ve şey Mazda X R X üç. Supra çıktı bir tane daha.
O zaman yeşil Supra geliyor oradan.
Emin değilim. Bakayım, evet. Var evet, bir tane daha gördüm. Gordon Murray var. Zaten bunları gösterdim. Şu Aston Martin de güzel. Benim rengi çok hoşuma gitti.
Evet, onun öbür kolda da çıktı.
Ford G T beyaz rengi. Porsche anahtarlık. Fantastik. Kırmızı M üç vagon. Ve Supra. Yeşil Supra çıktı. Alttakiler vardı. Üstteki onda yeni çıktı. Güzel bu. Tesla King Kuda. Fantastik motor. Fantastikmiş. Şu Porsche Honda da güzel bence. Son olarak da R X yedi ile R X üç ile şey bir tane pickup. Böyle bence güzeldi. Kaç iki tane Godzilla çıktı, Supra çıktı. Bir tane Skyline var. Bu şekilde. Bugün, yarın bunların hepsi en kırtasiyede bulabilirsiniz. Görüşmek üzere. A kolisi var. Ama bu A kolisi iki bin yirmi dört mü iki bin yirmi beş mi onu bilmiyoruz. Bakacağız şimdi. Bu acaba ne? Baktım ama bir anlayamadım. Bakalım.
Arkasına bakalım bakalım.
Evet. iki bin yirmi beş abi bu. Evet.
Vay.
Şeylerden belli. Şu amblemleri değişti. Bak şuradaki logoları. Oradan belli. Şu sağda en, en sağındaki yer değişti. Bak abi mesela bu da iki bin yirmi dört.
Aynen yirmi beş bu.
Evet bu da yirmi dört.
Sen arkası.
yirmi beşin A kolisi gelmiş.
Aa, ha yirmi dört mü? İyi bari. Oradan bir şeyler çıkacak.
Ford Bronco bir tane. Bir sürü rengi geldi. Shelby Cobra Grif desenli. Garip bir fantastik. Batman. McLaren F bir bu çıkmıştı mesela az önce. Koyarken kırıyor Mattel buralarını, şeylerini. Bunlar fantastikler. Dodge Van bir tane. Fantastik. Burası çok fantastik dolu geldi. Şu garip eski bir araba geldi bir tane. Sarı Mazda Miata. Bu galiba çıkmıştı daha önce. Altın rengi Bumblebee. Bu da güzel bir araba. Subaru Impreza var. Bu da son koliden çıkıyordu normalde. Fantastik bir tane. Bir de kırmızı Bugatti. Beyaz Porsche. Bunun mavisi vardı. Fantastik. Ama böyle bir eski Rolls Royce havası var bu fantastikte. Nissan Skyline'ın büt büt hali.
Purple Passion. Bu fantastik ama çok fazla şey böyle gerçek arabaya benziyor. Volkswagen T üç Custom. Acura N S X beyaz rengi. Oo, mükemmel bir araba geldi. Nissan Skyline R otuz iki. Bir tane Tesla çıktı. Bundan vardı abi galiba sende ama.
Bundan vardı.
Şey ama bu iki bin yirmi beş. Birebir aynı araba da.
Aynısı.
Bir tane fantastik iki bin yirmi beşten. Şu Dark Horse çok güzel. Bundan çıkmış mıydı abi daha önce? Bu çok güzel bir araba.
Var. Ama yeni çıktı.
Var mı? Alfa Romeo'nun farklı rengi var.
Tamam. Devam edelim. Aramayın.
Bu S T H'ı var bunun ama çıkmadı. Çok güzel bu araba.
O ne?
iki bin yirmi beş Audi Quattro, seksen yedi Audi Quattro.
Oo. Tamam, bende yok o. Şu Audi'lerin arasında yok değil mi?
Yok ki bu yeni ya.
Aa.
Rengi çok güzel bunun.
Bunun kırmızısı var bende işte.
Evet.
seksen yedi kırmızısı şurada var. Şu.
Şu galiba hatta. Evet şu. Şuradaki.
Hmm. O da iyiymiş.
Bunun rengi çok güzel. S T H'ı daha güzel.
Ben tüm renkleri de biriktiriyorum.
Evet. Bunlar fantastikler. Bunları göstermiyorum sürekli. altmış yedi Chevy. Bunun çok benzeri vardı. Bunlar fantastik. Bunları atıyorum buraya. Tesla'nın kırmızısı geldi.
Oo, güzel.
Bunların hepsi fantastik. Şu Alfa Romeo var. Bunun da her rengi geldi. Ford Performance Super Van. Bu T H. Bu kodun T H'ı. Custom Chevy. Çok valla turkuaz şey çıkıyor bu koliden. Honda Civic E F var. Bir tane daha Subaru. Bir tane daha Porsche. Beyaz Porsche. Custom Cadillac Flatline. Bu da güzel bir araba bence. Mazda Outsun. Geçen senenin şey arabası bu. Legends arabası. seksen üç Chevy Silverado var. Bu da güzel. Fantastik. Volkswagen çıktı iki tane. Bir Beetle, bir de T üç Custom. Bu Volkswagen'in rengi de çok güzel abi. O yoktur muhtemelen sende. Kırmızı Bugatti. Dodge Van. Audi'den bir tane daha. Beyaz Audi, şey, Acura N S X ve doksan bir Mazda Miata.
Oo, Mazda Miata sarı.
Sarı, evet. Belki onun da siyahı vardı.
Vardı. Evet, siyah vardı.
Fantastik. Fantastik, fantastik. Son iki araç.
Nissan Skyline ve Morgan Super. Bu da iki bin yirmi beş A kolisiydi. Bu şekilde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.